Hoppidi hoppidi.
I'm not judging. I'm not an I'm just saying. I don't want to talk about it.
Chios.
Bir daha şerefe yapalım.
Selam. Sakız Adası'ndaki ikinci günümüzden hepinize merhaba, günaydın. Fark ettim ki bir sürü video çektim ama o videoları birleştirecek ya da böyle başına koyacak, aralarına koyacak konuştuğum hiç video çekmedim. Çünkü sanırım biraz anı yaşamak ve adanın güzelliğini böyle içime çekip huzurla dolmak, resmen büyülenmekle meşguldüm. İkimizin de Sakız Adası'na ilk gelişi, biz çok sevdik. Güzel böyle bir apart evde kaldık. İçinde her şey var. Hava şansımız da çok güzeldi. Kaldığımız evi zaten videolarından görürsünüz. Böyle portakal, limon ve zeytin ağaçlarının arasında. Hem böyle bahçedeki horozların sesleri hem ağaçlardaki kuşların sesleriyle uyandık. İnanılmaz sakin bir sabaha başladık. Ben kendime evdeki kahve makinesiyle bir tane kahve yaptım. Bahçede biraz böyle bu sessizliği dinleyerek kahvemi içtim.
Gerçekten o kadar huzurlu oldum ki şimdi İzmir'e dönüp nasıl tekrar çalışacağım inanın bilmiyorum. Öyle. Aslında niyetim Sakız'dan gitmeden buradan aldıklarımı göstermekti. Ama o kadar yavaş ve o kadar sakin hareket ettim ki öyle bir vaktim kalmadı. Valizlerimizi topladık. Şimdi aldığım peynirler, uzo, işte Somersby, biralar falan onlar buzdolabında. Onları çıkmadan önce valizime yerleştireceğiz. Bir duş alacağım. Giyinip çıkacağız. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Böyle inanılmaz sakin başladık. Videonun herhangi bir yeri için bir giriş çekmedim. Nasıl yaparım artık, bunu nasıl paylaşırım bilmiyorum. Belki de hiç paylaşmam. Öyle bir seslenmek istedim. Artık aldıklarımı İzmir'de gösteririm. Videonun bir yerlerine paylaşacak olursam onları eklerim. O zaman ben evde kalan son işleri yapayım ve hızlıca çıkalım.
Είναι λίγοι, ρε. Όσο και να το κάνεις, έλα τώρα, ξέρω εγώ. Είναι δυο,
Neden kimsecikler ya? Hı? Selam. Herhalde Sakız'da yapılabilecek neredeyse her şeyi yaptık. Yani güzel bir iki gün oldu. Feribotumuza 3 saat kadar kaldı. Şimdi Şapel'den dönüyoruz. Hani görmüşsünüzdür, böyle bir tane kıyının ucunda çok güzel beyaz denizin ortasında inanılmaz tatlı bir tane şapel var. Oraya gittik. Orada da fotoğraf, video falan çektik. Bir böyle orayı da ziyaret etmiş olduk. Hasan Can sağ olsun usta şoförlüğüyle maşallah Sakız'da beni götürülebilecek her yere götürdü. Bunu biraz daha yukarı mı taksaydım ya? Bir dakika. Neyse tamam, elimde tutacağım. Yani mikrofona konuşmak istiyorum çünkü arabadaki müziği alsın ve telife girsin istemiyorum. Sabah fark ettim ki hiç konuşmalı video çekmemişim. Dolayısıyla araya böyle bir sıkıştırabileceğim birkaç dakikalık bir şey çekmiştim. Aa, manzarayı çekeyim hemen, çok güzel. Manzaranın güzelliğine bakın. Yani bu yol Bu virajlar, bu deniz bana hep Akyaka'yı hatırlattı.
Şuradan uçsak vallahi da sudayız.
<laughs> Hasan Can diyor ki şuradan uçsak vallahi da sudayız. Yani şu pürüzsüz yüzeylere yapışan cep tripodunu iyi ki almışız Temu'dan. Çünkü her iki arabanın da şu ekranı maalesef çalışmadı. Dolayısıyla böyle GPS'i, haritayı kullanabilmek için böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Ben aslında onu hani böyle koyarım ve kendi videomuzu falan çekeriz diye düşünmüştüm ama onun yerine hep böyle yolu bulmak için kullanmak durumunda kaldık. Hasan Can burası Kaş'a da benziyor diyor. Yani Kaş'a gitmeyeli o kadar uzun yıllar oldu ki ben Kaş'ı çok hatırlayamadım ama bu virajlar ve böyle bu kayalık görünen deniz manzarası falan bana hakikaten full Akyaka'yı hatırlattı. 2 günlük Sakız deneyimi hakkındaki yorumlarıma gelecek olursak, bu adada herhalde Türkiye'de olduğundan daha çok Türk gördüm ben. Yani muazzam. Her yerde Türkçe duyuyorsunuz. Menülerde Yunanca, İngilizce ve Türkçe var. Her yer Türk. Yani otel Türk, hediyelik eşya dükkanı Türk, taverna Türk, turistik yerler, her yer, aklınıza gelebilecek her yerde Türk var. Öyle. Senin 2 günlük Sakız hakkındaki yorumların neler?
Güzel bir ada, sevimli. Bütün Ege'nin karışımı gibi Çeşme'ye benziyor, Bodrum'a benziyor.
Hakikaten.
Sonra Gümüşlü'ye benziyor, Akyaka'ya benziyor. Her birinden bir şeyler var. O yüzden çok yakın. Yurt dışı gibi değil yani.
Evet, buraya çok da böyle kolay geldiğimiz için Çeşme'den feribotla yarım saatte hakikaten sanki yurt dışına çıkmıyormuşuz da böyle Foça'ya gidiyormuşuz falan gibi hissettik kendimizi gelirken.
Ha, Foça'ya da çok benziyor.
Hasancan'ın dediğine katılıyorum. Bazı sokaklar Gümüşlük gibi, bazı sokaklar Foça gibi. Yani Ege'deki her yere hakikaten çok benziyor. Dolayısıyla hiç böyle yabancılık çekmedik. Şansımıza hava da inanılmaz sıcaktı. Gerçi İzmir'de çok sıcak ama birkaç gün sonra 9-10 derecelere düşecek tekrar. Biz adada feribottan inişte hemen böyle lokal bir yerden araç kiraladık. 2 günde bu araba hakikaten elimiz ayağımız oldu yani. Ada çok büyük. Gidilecek yerler de birbirine çok uzak. Eğer araç kiralamamış olsaydık muhtemelen sadece merkezde takılıyor olurduk ve sıkıntıdan da patlardık merkezde olduğumuz için. Hiçbir şey yapamazdık hakikaten. Yani Sakız'a gelmek gibi bir planınız varsa eğer, yani ya araç kiralayacaksınız ya da kiralayacaksınız ya da merkezde bir otelde kalıp oradan denize girip akşam da böyle sahil boyunda yürüyüp dondurma yiyeceksiniz.
Kiralayacaksın.
Neyse böyle. Biz şimdi merkeze gidip bir saat 2 saat sonra falan arabayı teslim edip ondan sonra bir şeyler yiyip feribot saatimizi bekliyor olacağız.
Videoyu böyle kapatayım o zaman. Yani umarım buradan bir sakız şeyi çıkartabilirim, vlog çıkartabilirim. Aa, videoyu böyle kapatmayayım. Videoyu İzmir'e döndükten sonra sakızdan aldıklarımı göstererek kapatayım. O zaman Sakız'daki arabadaki Çağdaş sözü İzmir'deki sakızdan aldıklarını gösteren Çağdaş'a bıraksın. Sendeyiz Çağdaş. Arkadaşlar bay bay.
Evet. Onu koyayım.
Afiyet olsun. Hello.
Git git, devam et. Devam et. Aa, ne oluyor burada? Çok güzel onlar.